Merhabalar sevgili dostlar. Tekrar bir videoda beraberiz. Ben Güvenç Cengiz, Hayat Kime Güzel kanalından. Sakarya'nın Hendek ilçesinden kalktık, geldik bugün karavan fuarına. Ee, ama karavan fuarı saat akşam yediye kadar açıkmış. Cumartesi bugün. Ee, biz de karavan fuarında e, bizim aradığımız, yani bizim hedeflediğimiz markanın olmadığını e, fark ettik. Ve dolayısıyla e, biz Bürstner bakıyoruz. dört yüz doksan veya dört yüz doksan beş T K. Burada da bir köpüş var. Biz şeye geldik şimdi. U Karavan'a geldik. U Karavan'da e, Bürstner modellerine ve diğer modellere bakacağız. Görüşmek üzere. Bakalım nasıl modeller göreceğiz. dört yüz doksan T K'nın dıştan çekimi. Bakın burada gördüğünüz gibi burada hep Bürstner'ler var. Evet, şu anda dört yüz doksan T K Bürstner'in içindeyiz. Kapı girişinden geldiğiniz zaman hemen şurada e, girişte solunuzda e, çiftli ranzayı görüyorsunuz. İkili. Buradan merdiveni var. Merdivenle yukarı çıkılabiliyor. Bakın bu da e, bu şekilde buradan alınıp aşağıya koyulabiliyor. Kullanmadığınız zamanlar. Onun haricinde buradan çıkıp e, ranzayı kullanabiliyorsunuz. Ranzanın üst kısmı seksen kilogramlık e, maksimum kapasitesi var. Ağırlık. Altı önemli değil. Altta istediğin kadar kilogram olabiliyor. Bu şekilde yatarken düşürmemesi için koruma bariyeri var. Şurada bakın bir havalandırması var. Buradan havalandırma e, kullanılabiliyor. Her ranzanın camı var. Bu karşıda bir bu üst ranzanın camı karşıda. Alt ranzanın camı da burada. Camlar makasla dışarı doğru açılabiliyor. Burada perdesi var. Perdeyle isterseniz ranza alanını kapatabiliyorsunuz uyurken. E, ranzalarda bir de burada bakın böyle geldiğiniz zaman burada okuma lambaları var. Bunu buradan dışarıya doğru bu şeyi de açabiliyorsunuz. Ee, buradaki kapağı. Buradan da ulaşım oluyor ranzaya. Bu ranzaya ulaşım olmasının avantajı da şu. Bakın bunu bu şekilde şu üst tarafını kaldırıp burayı kaldırdığınız zaman bu ranzanın bu olduğu alana e, bisiklet veya motosiklet koyabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var bunun. Şöyle geldiğiniz zaman bu çok avantajlı bir durum. Bakın burada e, çocukların yattığı yerde çocukların kendi gardırobı var. Bakın burada görüyorsunuz. Ondan sonra karavanın orta kısmına geldiğimizde e, burada sol tarafımızda e, bir evye görüyoruz. Burada oynar başlıklı suyum şey musluğumuz var. Bunu kapatıp buradan evye gayet yeterli. E, burada da üç gözlü ocağımızı görüyoruz. Bunların hepsi L P G ile çalışıyor ve elektrikli şeyi var, çakmağı var. Üst tarafta kocaman bir e, mutfak dolabı var. <clears throat> Burada <clears throat> şeylerinizi koyabiliyorsunuz, mutfak eşyalarınızı. Burada e, bir çekmecesi var. Çatal, kaşık, bıçaklık koyabilen.
Burada da e, tencerelerin koyulabileceği alan var. Bizim daha önceki karavanımızda aynı litrede olan doksan litre şey var. E, buzdolabı var. doksan litre. Gayet de yeterli. Biz memnunuz doksan litreden. Sonra efendim böyle geldiğiniz zaman ha, burada e, sağ tarafımızda ise tuvalet banyo var. Bakın burası e, Thetford'un kasetli tuvaleti. Burada gördüğünüz gibi. Burada e, lavabosu var. E, eşyalarınızı buraya koyabiliyorsunuz. Ve şu perdeyi çekip bu şeyi de buradan uzatıp musluğu duşunuzu alabiliyorsunuz. Normalde buradaki şeyler e, suya dayanıklı mobilyalar. Ama gene perdeyi çekmeniz de mobilyaların ömrü açısından önemli. E, burada bir adet hek var. Burada da bir adet hek var. Dolayısıyla e, iki tane heki var. İçerideki elbiseler kokmasın diye ve elbiseler şey yapmasın diye nem açısından burada da bir havalandırması var.
Aynen, nem açısından hava. Bu tarafta yok ama.
Buraya da malzemelerinizi koyabiliyorsunuz. Çocukların kendi gardırobı olduğu için rahat rahat yeterli olur. Bakın burada da var. Buraya da eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Mümkün olduğu kadar fazla saklama alanı mevcut. Burada su deposu var. Kızım kalk böyle bu tarafa doğru. Bakın bu koltuğu kaldırdığımız zaman burada kırk beş litre su deposu var. Ve yanında da saklama alanı var. Baza olarak. Burası yatak olabiliyor. Burada da iki kişi, üç kişi yatabiliyor. Bunun altında da iki adet aküsü var. Bakın buradaki aküyü göstereyim ben size. Ece bu tarafa gel kızım.
Hocam.
Bakın burada iki adet aküsü mevcut. Gayet de yeterli.
Masayı.
Masayı sona kadar açtığınızda gayet yeterli.
Son. Çek.
İsterseniz bunu bu şekilde yarım açıp bir kahve içmek için de şey yapabiliyorsunuz. Ebeveyn yatağı güzel görünüyor değil mi? Ebeveyn yatağını beğendin sen.
Çok büyük. Kocaman, gayet iyi.
Büyük. Buna böylemesine yatacaksın ama.
Bak yine per, bak perde de var.
Hı? Tabii tabii perdeleri de var.
Bölme. Hayır hayır, bölmek için onu.
Ha, bölmek için perde var. Biz de yapmıştık onu.
Hı hı hı.
Kendi karavanımızda.
Hı hı.
Bu arada bizim dört yirmi karavanda satılık. Onu da veriyoruz. Ee, buradan duyurmuş olalım. Ee, sahibinden koma koyacağız ve isteyen arkadaşlar da var. O karavanı satıp e, üzerine biraz daha ilave yapıp bu Bürstner dört yüz doksan T K modelini almak istiyoruz.
Şeyler çok güzel. Bak oralara telefonunu.
Saklama gözleri var burada. İsterseniz opsiyon olarak bu tarafa cam taktırabiliyorsunuz. Bu kısma cam takılabiliyor.
Gerek yok. Oturma grubu olsaydı okey ama yatak ya.
Hani oturma grubu olsaydı olabilirdi ama yatak olduğu için bence de gerek yok.
Da var, orada var. Bir de oraya gerek yok.
İki tarafta cam var. Oraya cam zaten birçoğu taktırmıyor alanlar.
Yalıtım açısından.
Yani bu karavanda benim gördüğüm bir U koltuk olayı yok ama şöyle de bir şey var. Hem ranza hem ebeveyn yatağı olup da bir de U koltuk e, olan karavanlar çok ekstra büyük olan karavanlar zaten.
Şimdi bu birleştiği zaman böyle değil de böylemesine Yatılacak.
Dolayısıyla
Yine aynı burada nasıl yatılıyorsa o şekilde.
Tabii tabii. Çünkü bakın bunu kaldırdığınız zaman burada zaten bir alan açılıyor. Alan açıldığı için yani e, buraya yatak yaptığınızda kişiler karavanın enine doğru yatacaklar. Boyuna doğru değil. Ki iki kişi çok rahat enine yatar burada. İki kişi de burada yatar. İki kişi de ranzada yattı mı altı kişi.
Evet, burada iki, iki yetişkin bir küçük çocuk da yatabilir herhalde.
Tabii yok, altı kişi zaten minimumda yatıyor.
Tabii. iki, dört, birer de ranza altı.
Ee, altı ama sekiz kişi yatabilir misin? Yatarsın. sekiz kişi yatılabilir. Dolayısıyla burada da e, turuma ısıtıcısı var. Bu dört yüz doksan T K'larda turuma ısıtıcı dört yüz doksanlarda vent değilmiş. Yani homojen olarak yaymıyor ama üç yüz lira karşılığında e, bu e, şeyi turuma ısıtıcıyı vente çevirebiliyorlar. Ventin anlamı şu. E, kağıt yani karton borularla bütün karavanın etrafına dağıtıp bakın şu görmüş olduğunuz alanlardan şuralardan ısı vermesini sağlıyor. E, buradaki ısıtıcının. Bu da çok önemli. Bakın burada da var. Karavanın her yerinde var. Bu venti kesinlikle taktırmak istiyorum ben. Karavanın içinde nem yapmamasını, yani nem yapmasını engeller karavanın. Bir de biz diğer karavandan da tecrübe edindiğimiz için hemen hemen dokuzuncu kampımızı yaptık. Soğuk havalarda karavanın zemini çok şey oluyor. E, soğuk oluyor.
Alttan soğuk.
Alttan soğuk oluyor çünkü altında bir hava gezdiği için. Dolayısıyla e, ya bu şekilde vent özelliği olan e, zeminden ısıyı yayan bir sistem kullanmış olması gerekiyor. Veyahut da e, alttan sulu ısıtmalı olanlar var şeylerde. E, fent karavanlarda var mesela. O şekilde almanız gerekiyor. Ama yani yerden su ısıtmalı fent karavanların fiyatları biraz astronomik rakamlar bizim için en azından. Dolayısıyla e, fiyat performans açısından bir Avrupa karavana baktığınız zaman, malzeme kalitesi, kullanım alanı olarak baktığınız zaman e, Bürstner modelleri bizim için daha mantıklı geliyor. Daha çekimlere devam edeceğiz. Şimdilik bir e, şeydeyiz. E, bir karar aşamasındayız. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Burada da şey var, sinekliği var kapının girişinde. Bizim e, Erba dört yirmide de vardı. Burası bayağı geniş bir alan. Ferah bir alan. Dolayısıyla biz karavana ısındık gibi gözüküyor. Bakalım. Duruma göre sizi aşamalardan bilgilendiririz. Şimdilik görüşmek üzere. Bizimkiler neredeler? Şu fentin içindeler herhalde bizimkiler. Yok, buradaki fentin içindelermiş. Buna mı geldiniz?
Evet baba, bu çok güzel.
Fendt karavan. Ee, bu Fendt Bianco Active diye geçiyor herhalde değil mi?
beş yüz altmış.
beş yüz altmış diye geçiyor.
Evet, şöyle bak bakın.
Ha, burada girişte ebeveyn yatağı var.
Evet.
Burada hem ebeveyn yatağı olup hem aynı zamanda U koltuğu da söz konusu. Bu ara bölmesi de var. Yani burada bir mahrem alan oluşturabiliyorsunuz.
Çocuklar için.
Aynı. Üç oda hale
Çocuklar için de
Bu da böyle böyle.
gelebiliyor.
ha üç oda haline gelebiliyor. Evet, anladım.
Banyoyu göstereyim gel.
Burada e, şey var, ranza var.
Duşakabin var banyoda.
Anladım. Ranzalı yatak var. Burasını da bölebiliyorsunuz. Burada e, banyosu var ki banyosu.
Giyinme alanı bile oluşuyor banyoda.
Oo, banyosunda giyinme alanı oluşuyor.
Duşakabini var.
Kasetli Thetford, e, Thetford'un şeyi var.
Evet.
Burada lavabosu var ve kocaman bir e, duş te- teknesi var yani. Duş kabini var daha doğrusu.
Artık kombi altı sistemi var.
Ve bir hmm, sıcak suyu var zaten diyorsunuz.
Sıcak suyu orijinalinde alttan yerden ısıtmalı.
Yerden ısıtmalıymış. Sıcak su da olmuyormuş o.
Anladım. Evet. Burada da ocağı ve evyesi var. Buzdolabı da büyük. yüz kırklık buzdolabı zannediyorum. Dometic'in üç konumlu olanlarından herhalde.
Evet. Evet.
Elektrikli, L P G'li ve şey olan.
Her türlü.
Burası da yatak olabiliyor. Bu tabi az önce baktığımız dört yüz doksana göre daha kalabalık kalınabilecek bir şeyde.
Tabii altı kişilik.
Evet, Fendt karavan. Fendt beş yüz altmış değil mi bu?
Evet.
Şu anda şu anda Bürstner e, dört yüz altmış T S'nin içindeyiz. Ranzasız olan modeli. Tam orta kısmındayız. Bakın böyle döndüğünüz zaman burada bir U koltuk var. Yani U koltuk çok güzel oluyor karavanda. Bakın burada da böyle saklama alanları var ama tabii ki ranza olmuyor. Ranza olmayınca bizim için biraz sıkıntı oluyor. Şurada arkamızı direkt döndüğünde ebeveyn yatağı var. Burada evyemiz var.
Bak mesela şeyi sevdim işte. Lavabo dışarıda ya.
Hmm, burada evyemiz var. Bu şekilde. Diğerleri dört yüz doksanla aynı. Sadece iç dizaynında girişte solda e, şu şekilde bir U koltuk.
Burası ne kadar dar.
Burada e, şey lavabosu. Bakın burada e, saklama alanları. Burada da bir saklama alanı mevcut. Burada şurada saklama alanları yukarıda. Ebeveyn yatağı. Şöyle gelmiyor. Lavabosu dışarıda. Tuvaletini kullanacağın lavabosu. Bu şekilde yan tarafta da. Burada da tuvalet ve duşu var. Dolayısıyla hani bu da dört kişilik karavan olarak düşünebilir. iki kişi ebeveyn burada yatacak. iki kişi de bu koltukta yattığı zaman dört kişi. Ama dört yüz doksana baktığınız zaman dört yüz doksan altı kişilik. Dolayısıyla hani bu elegans bir görüntü katıyor aslında U koltuk ama e, U köşe koltuk. Ama bizim kullanış açısından baktığımız zaman e, bizimki tabii ki dört yüz doksan olmalı gibi duruyor. Sizler de yorumlarda yazarsınız. Bu da dört yüz altmış T S. Bir de K B modelimiz var. K B modelinin içini çekiyoruz.
Buyurun efendim.
Fırın, mikrodalga,
Buradan giriyorsunuz.
Bu ne baba?
e, dokunmatik ocak.
Burada fırınımız mevcut. Dokunmatik elektrikli ocak.
Allah Allah.
Şurada internet var.
Burada, şurada lavabosu.
İnternet.
Burada buzdolabı.
Aa.
Şunu buradan böyle manzarayı görebiliyorsunuz yukarıdan.
Şunu merak ediyorum.
Güvenç.
Buzluk kısmı. Bakın burada bu şekilde bir köşe koltuk.
Elektronik sayaç var şurada.
Şeyi çek, bunları çektin mi?
Burada bir köşe koltuğumuz var. Deri koltuk, bir U koltuk efendim.
Yataklar otomatik ayarlanabiliyor.
Sonra ilerliyoruz, ilerliyoruz. Televizyon bağlantısı burası. Burası da kontrol kumandasıdır muhtemelen.
Şurası ne?
Fast charge, hızlı şarj ediyorsun telefonunu.
Ha, üstüne koyuyor.
Hızlı üstüne koyuyorsun, hızlı şarj ediyor.
Oh my god. Bu koltuklar çok rahat.
Burada kocaman bir dolabı var.
Şöyle basmalı bu da.
Anne ben lütfen bunu alalım.
Evet. Burada bir yatağı var.
Yatakları otomatik galiba.
Burada bir yatağı var. Ee, yataklar otomatik ayarlanıyor.
Yatakların otomatik.
Burada arkada. Burada <laughs> bunu bunu al bunu alalım diyorlar hemen.
Burada havlu asmak için bir yer var.
İsveç yapıyor, kahve yapıyor.
<laughs> Neden bunu pahalı yapıyorsunuz diyor.
Pahalı yapmıyoruz, bize öyle pahalı geliyor.
Kızım hayat böyledir. Her zaman çok beğendiğin şeyler çok beğenmen ne kadar artarsa para da o kadar artar.
Biraz doğru orantılı değil mi?
Evet.
Evet.
<laughs>
Bu Fendt'in e, dört yüz doksan beş Safir'i. Safir dört yüz doksan beş.
Hmm. Safir dört yüz doksan beş serisi Fendt'in. Gene girişte e, Brüsner'in dört yüz doksanı gibi karavan şeyi var. E, ranzası var. Ranza şuradan atlayalım. Ha, oturma grubu burada. Burası da yatak olabiliyor. Şurada da bu şekilde karavanı enine kullanabileceğiniz bir şey var. Ebeveyn yatağı var. Kocaman e, hekler var. Şurada da ikisi var. Burada da üç tane kocaman. Burası da ocağı efendim. Üçlü, üç, üçlü gözlü ocağı var. Evyesi var.
İçerisinde şey de var tabii.
Buradan içini silip direkt evyeye akıtabiliyorsunuz. Şu şekilde dolapları var. Aha. Burası böyle kilitli. Bakın bu şekilde. Okey. Evet, şimdi diğer modellere bakmaya devam edelim.
Ranzalı Brüsner'de bir tek o bizim baktığımız değil mi?
dört yüz doksan var.
Diğerleri? Diğerleri ranzalı değil, normal.
Evet. Ya şey de büyük güzel yani. Ne Fendt de o hani beş yüz altmış olanı da büyük ama yani sonuçta e, bunun sonu yok yani. Büyüteceğim dediğin zaman yani on metre on beş metre <laughs> karavanda bulabilirsin yani istersen.